23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın coşkusu Tavşanlı'da ikiye katlandı. Uzun yılların ardından ilk kez bir askeri bando Tavşanlılı çocuklara konser verdi. Türk Hava Kuvvetleri'nin en önemli komutanlıklarından biri olan ve sadece havacı asker eğiten Kütahya Hava Eğitim Tugay Komutanlığı'nın bando takımı Cumhuriyet Meydanı'nda çocuklarla birlikte yürüyerek Tavşanlıları selamladı. Tahsin Buruk Caddesi üzerinden Milli Egemenlik İlkokulu'na yürüyen bando burada 8 marştan oluşan muhteşem bir konsere imza attı.
Türk milletinin egemenliğini ilan ettiği o büyük günün 105. yıl dönümünü kutlamak üzere Hava Eğitim Tugay Komutanlığı Bandosu olarak sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara armağan edilen ve dünyada çocuklara adanmış ilk ve tek bayram özelliği taşıyan bu bayramda sizlerle buluşmanın kıvancını yaşıyoruz.
Konsere Kütahya Hava Eğitim Tugay Komutanı ve Garnizon Komutanı Tuğgeneral Mustafa Baş, Tavşanlı Kaymakamı Hayrettin Baskın, ilgili kurum amirleri ve minik çocukların aileleri katıldı.
Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana. Olur da düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana. Anam anam, sağ olsun vatan. Anam anam, sağ olsun vatan. Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan? Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan?
Bizleri burada ağırlayan değerli müdürümüz, öğretmenlerimiz ve kıymetli öğrencilerimize, evlatlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizler buraya sizlerin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutlamak için geldik. İnşallah bandomuzu, Tugay bandomuzu beğenmişsinizdir. Ben bu vesileyle tüm çocuklarımızın, geleceğimizin teminatı olan değerli öğrencilerimize Ulusal Egemenlik Bayramı'nı ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ve hepinize teşekkür ediyorum.